Chiasma opticum. Üçüncü kraniyal sinir oculomotorius. Arka tarafta dördüncü kraniyal sinir trochlearis. Tekrar ön tarafta beşinci kraniyal sinir trigeminus. Altı abducens. Yedi facialis içeride. Sekiz dış tarafta vestibulocochlearis. Dokuz, on, on bir, on iki. Şu gördüğümüz pembe yapı oliva. Nucleus olivaris'in çıkıntısı. Fissura mediana anterior ile sulcus anterolateralis arasındaki bölüm piramis. Piramis ile oliva arasından çıkan on iki. Oliva'nın arkasından çıkan dokuz ve on. Ondan sonra şuradan lateral ventriküllerin tabanını plexus choroideus yapıyor. E, plexus choroideus B O S üretiyor, üzerindeki ependim hücreleri geliyor. Buradan e, foramen interventriculare ile üçüncü ventriküle açılıyor. E, üçüncü ventrikülün sağını ve solunu talamus yapıyor. Şuradan göstereyim. Sağını ve solunu talamus yapıyor. E, üçüncü ventrikülde de plexus choroideus devam ediyor. Zaten lateral ventriküllerde ve üçüncü ventrikülde plexus choroideus var. Daha sonra e, aqueductus cerebri ile dördüncü ventriküle açılıyor. Dördüncü ventrikülün tabanını bulbus ve pons oluşturuyor. Tabanına fossa rhomboidea diyoruz. Fossa rhomboidea'nın kenarları doğru, doğru olan çıkıntılarına recessus lateralis diyoruz. Şuralara colliculus superiorlar, alt taraflarına colliculus inferiorlar diyoruz. Başka talamus demiştik. Talamusları birbirine bağlayan adhesio interthalamica var. Hipofiz bezi, hipofiz sapı infundibulum. Şurası recessus infundibulum. Şurası recessus supraopticus. Şurası da pineal bez demiştik. Recessus pinealis. Ee, corpus callosum. Ön taraf commissura anterior. Unuttuğumuz bir şey kaldı mı? Şurası da e, vena thalamostriata.
Hı hı.
Bu vende. Başka bunda unuttuğumuz bir şey kalmadı herhalde.
Kalmadı.